Ergenekon şehidi Kuddusi Okkır'ın ölümüyle ilgili doktor ihmali iddiasıyla açılan davada Yüksek Sağlık Şurası raporu mahkemeye ulaştı. Raporda bakanlık ilk kez ihmal olduğunu kabul etti. Raporda doktorların mesleki özen göstermediği, cezaevi yönetiminin de ilgisiz davrandığı saptandı.
Ergenekon şehidi Kuddusi Okkır'ın ölümünde doktorların ihmali olduğu iddiasıyla açılan davada Yüksek Sağlık Şurası raporu doktorların ihmalini ortaya koydu. Doktorların yargılandığı davanın on ikinci duruşması Tekirdağ üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Sağlık Bakanlığı Yüksek Sağlık Şurası tarafından mahkemeye gönderilen on beş sayfalık rapor tartışma yarattı. Raporda Okkır'ın cezaevine girdiğinde hiçbir sağlık sorunu olmadığına dikkat çekildi. Okkır'ın rahatsızlığının arttığı süreçte kayıt tutulmadığı ve hastaneye her sevk edildiğinde yeniden muayene yapıldığı raporda yer aldı. Yüksek Sağlık Şurası Okkır'ın tedavisinin bu nedenle düzenli bir şekilde yürütülemediğini belirtti.
İstediğimiz zaman gelmiyorlar. Kendi istedikleri
Raporda Okkır'ın on dokuz Mart iki bin sekizde hastaneye kaldırılmasından sonra ihmallerin başladığına işaret edildi. Şura üyeleri akciğer kanserinin birçok belirtisi var olduğu halde gerekli incelemelerin yapılmadığını kaydetti. Genel anlamda doktorları mesleki özensizlik, cezaevi yönetimini de ilgisizlikle itham eden raporda Okkır'ın yaşam şansının yüzde on iki olduğu belirtildi. Şura üyeleri Tekirdağ Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nden beş uzman doktorun sorumluluğuna dikkat çekti. Ayrıca Kuddusi Okkır'ın hastalığını gördükleri halde yatarak tedavi yapılmasını sağlamayan Yedikule Göğüs Hastalıkları Hastanesi, Bayrampaşa Devlet Hastanesi ve Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi uzmanları da sorumlu bulundu.
zaman geliyorlar.